cem o cem o cem o fetro cem o lükmen olduzgini cân o tok bunu dipsana yaram olmaz yar olmaz düşkünlü canan düşkünüm pala ve de şikayetçi Ortak Günlerdir kar yağıyor Cemu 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 Fekru cemu Lokmena düzgini Ken otop venu Kimse bana yara olmaz Yar olmaz Royal Döner'in katkılarıyla hazırlanan Türkü Şelalesi programı sona erdi.